Selam arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Bugün sonunda uzun süre sonra, galiba bir ay sonra hafta sonu ligi oynadım. 11 galibiyet aldım. 9 mağlubiyeti aldık. Son 2 maç kala garantilemiştim. Yine küçük kanserler geçire geçire yaptık. Son görevde de şöyle bir kadroyu verdim. Şu arkadaşımızı, Van Basten'imizi vereceğiz. Görevimizi biliyorsunuz. Icon Player Pick var. Sonunda Allah'ıma şükürler olsun ki base kartlar yok. İçinde işte Yıldırım, Thunderstruck, Kış Jokerleri, Winter Wildcard, Team of the Year ikon oyuncusunun olduğu 88 plus, yani 88 ve üzeri olduğu bir görevimiz var. Onu sonunda yapacağız. Şöyle şöyle atalım. Ben şurada bir takım ayarlamalar yapayım. İlkel şeyler yapacağım. Diğer türlü şeyi ekranı tekrar sıfırlamamak için böyle ekranı kapatıyorum şu an. Böyle ekranı kapattım. <laughs> Gördünüz. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Sesle ilgili inşallah sorun ortadan kalkmıştır. Bayağı bir baktım. Sesle ilgili neler yapabiliriz diye. Bakalım inşallah olmuştur. Böyle bir ikon koyalım ya. Zamanında şöyle bir ikon seçme muhabbeti yapmışız. Bakalım. Buraya gelelim. Tamam. Şimdi açalım. Açıldı şu an. Tıkladık. Bakalım. Hı, tamam. Şimdi bakalım. 84 fizik. Şunu biraz kaldıralım şöyle. 84 fizik. Evet, kafa isabetinden üzülerek devam edeceğiz büyük ihtimalle. Yani kafa isabeti böyle olup da sevindiren bir adam daha çıkmadı. İnşallah ben şaşırırım. Dribbling. Yani yine Drogba gillerden şöyle. Aa, şutu kötü. Bu ne be? Bir dakika. Aa, bu şey değil. Forvet olamaz bu. Aa. 88 dribbling. Çok da iyi bir kart değil. E tamam. Sırt bir kart yani. Bek, orta saha ya, orta saha. Kim olabilir? Böyle Xavi gibi diyesim geliyor da yani o tarz hangi kart var hiç bilmiyorum.
Orta sahayı tutturmuşuz da iyi. <laughs> Ian Rush'un kartıymış. Kaleci hangi kaleci? Allah aşkına hangi kaleci? İnşallah Van der Sar'dır. İnşallah Van der Sar ya da Yaşin'dir de bari. Yaşin ya da Van der Sar'sa okey. Yani iki kaleci söyledim. Çıkmadı. Neyse Çeh'i galiba seçerek player pick'i bitireceğiz. Bugün şansımız o herhalde. Hadi şurayı düşük ver. Ya yine kafa. Abi şu kafa artık. Ya kafa isabeti verme. Allah aşkına kafa isabeti verme ya. Allah aşkına verme ya. Tamam ver. Ver ver pardon. Pardon ver ver ver. Bir dakika. Olayın rengi değişti. 93 dribbling. 82 pas. 88 şut. Kafa isabeti bu kadar yüksek. Ya yine bunlar oynanmış kartlar olduğu için Team of the Year falan insan şey yapamıyor. Kim olabilir bu ya? 85, 90. Abi driblingi çok iyi bu arada. Soğukkanlılık hariç. Güç falan da gayet iyi. Ama çok iyi bir kart değil. Yani herhalde değil. Ortalama bir kart. Allah Allah hiç tahmin edemedim ha. Modifiye edilmiş kartlardan birisi ya. Santrafor tarzı bir şey olabilir. Kafa isabeti de bu kadar yüksek olduğu için. Santrafor büyük ihtimalle. Ya Ian Sanchez'miş ya. O kadar yükseldik ya. Harbiden o kadar yükseldik. Sanchez falan ne kadar? Şans. Böyle hemen bakacağım. Hugo Sanchez. 268. Çeh ne kadar? Oo, Çeh 513'müş. Çeh'i alacağımız zaten garantiydi. Artık daha da garanti yapmış olduk. Hem reytingi en yüksek hem de değeri en yüksek kart zaten. Şaşırmadan Çeh'imizi alıyoruz. Böylece kalemizi de artık Çeh'e emanet ediyoruz. Uzun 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 süredir kullandığım Ederson'u da artık yedeklere, hatta bir kadro kurma görevine büyük ihtimalle sallarız artık. Bayağı bir yine adamlar Van Basten'i vermiştik. Yani en azından kalecimiz oldu ya. Bir Yaşin ya da Van der Sar olsaydı tabii yani çok sevinirdim. Ama o da iyi bir kart. Bu arada Sava'dan çok memnun değilim. Çok küçük bir yani takımın orta sahası çok ya takım çok size olarak küçük oldu yani. 1.81'lik De Bruyne en şu orta sahadaki bakayım. Evet, orta saha forvet hattında hatta. En kalıplı, en boyu uzun futbolcum yani düşünün. Savunmada ya da kale tamam.
Ya da bekler tamam da diğerlerinde sıkıntı var. Buraya büyük ihtimalle bir ikon gelse keşke. Ya da işte Rolfö'nün kartını son dakikada yaptım. Yani son yarım saat kala falan yaptım. O kart da büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle, hatta çok büyük ihtimalle değil, 3 tane yükseltme alacak. 4'ü de büyük ihtimalle alır. Şu an 89, yani zaten 3 alacak. 92, hatta 93 olacak. Şu kartın özelliklerinin hepsine en az 3 koyun şu an. İşte ne oluyor? 90, hatta bence 4 koyalım. Kaç oluyor? 91, 89, 92, 94, 80, 91, 88. Yani bayağı sağlam bir kart oluyor. Bayağı bir Team of the Year havasında bir bayağı 90'lar 94'lerin olduğu yüksek yüksek, işte zayıf ayağının 5 olduğu, beceri hareket 4 ama şurada çok garip bir şekilde keşke 5 olsaymış. Top cambazı var. İnce pas var. Dribbling yetenekleri var. Fizikselde ekstra özellikleri var. Bu kartı da büyük ihtimalle şöyle koyacağız. Böylece Barcelona'da şöyle bir tam kimya yaratmış olacağım. Bakalım şu kartta yükseldiği zaman gayet güzel olacak. Gelen izleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Hala kanala abone değilsen abone olmanı rica ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.